İmam Malik bin Enes aynı zamanda hadis alimidir. Harun Reşid'in talebelerine ders vermek teklifi oldu. Bizzat halife rica etti bunu. Ders alsınlar dedi. Zaman zaman sarayı teşrif etseniz, onlara ders verseniz ilim azizdir, ayağa gitmez dedi. Halifenin çocukları İmam Malik Hazretlerinin verdiği derse giderlerdi. Çoğu zaman oturacak yer bulamazlar ve ayakta ders alırlardı. Bir defasında ciddi bir savaştan önce adakta bulundu Harun Reşit. Ele geçecek ganimetin yarısını fakirlere dağıtacağım diyerek nezirde bulundu. Zafere kavuşuldu. Sonra hesabı bir yaptı. Hakikaten çok büyük bir rakamdır. Tereddüt etti. Acaba yerine getirsem mi getirmesem mi, bir çıkış yolu bulabilir miyim diye. Sorduğu Allah dostunun verdiği cevap şudur. Bir daha Allah'a işin düşmeyecekse <laughs> verme Harun. Çaresiz tabii. Burada gözetilecek şey sadece Allah rızasıdır. Eğer siz samimi olursanız, ihlasla hareket ederseniz, Allah ile arayı iyi tutarsanız başarabilirsiniz.